Antalyaspor maçını kaçırma ihtimali var. Onu söyleyeyim, bir üzücü haberle başlıyor olacağız. Geçen sezon psikolojik açıdan çökmüş bir Galatasaray vardı. Yani şöyle özetleyelim. Midtsjö transferiyle orta saha transferi bitmiyor, onu söyleyelim. Muhakkak defansif bir orta saha alınacak. Rennes Muslera'ya teklif yapmış. yüzde yüz doğru.
Hmm.
Benim anladığım sanki dördüncü stoper olarak kadroda ne kadar iyi başlarsa o kadar kar. Çünkü Galatasaray istese bitirebilir. Yani şimdi Galatasaray birçok altı numara yazıldı çizildi.
Asist Analiz ekranlarında Yüz Yüze programıyla her hafta olduğu gibi bu hafta yeniden karşınızdayız. Mehmet Özcan'la birlikteyiz ve Galatasaray'daki son gelişmeleri konuşacağız birlikte. Mehmet, hoş geldin.
Hoş bulduk. Önce bir izleyicilere teşekkür edeyim. Geçen hafta çok güzel izlendik.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Yine aynı şekilde dolu dolu bir program olacak. Çünkü Galatasaray zaten dün de yetki genel kurulunda yetkileri aldı Dursun Özbek ve yönetimi.
Evet.
Transferde daha fedakarlıklar yapılacak diyelim. Midtsjö dün akşam geldi. Daha gelecek isimler var. A'dan Z'ye altı numara on numara konuşacağız. İsim de vereceğiz.
Hepsini konuşacağız. Evet, hemen şöyle hızlıca bir Fiorentina karşılaşmasına gidelim.
Tabii.
Son hazırlık maçında Galatasaray iki bir mağlup etti Serie A ekibini. Ee, Mehmet, öncelikle Galatasaray'ı bir değerlendirmeni istiyorum. Çünkü e, hazırlık maçlarını da izleme, takip etme şansı buldun.
Tabii.
E, izleyicilerimiz de bence e, bunu merak ediyorlar. Sence lig, liginde başlamasına çok kısa bir süre kaldı.
Bir hafta.
Evet, nasıl bir Galatasaray izleyeceğiz biz bu sene hazırlık maçlarından gördüğüm kadarıyla?
E şimdi hazırlık maçlarına çok anlam yüklemek gerek ama ben şöyle katılmıyorum. Geçen sezon psikolojik açıdan çökmüş bir Galatasaray vardı. Yani şöyle özetleyelim. Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a, Trabzonspor'a karşı hep öne geçen ama skor tutamayan, kaybeden bir Galatasaray. Hı hı. Hazırlık şimdi Fiorentina gibi bir takıma karşı hazırlık maçı da olsa alacağınız galibiyeti özgüveni arttıracak. Artı burada tabii nokta takviyeler de var.
Şüphesiz.
Şimdi Seferovic ben benim inandığım bir profildi. Okan Hoca'nın memnun olduğu bir isimdi. Bence taraftarı da ikna etti.
Hı hı.
üç hazırlık maçı, iki tane gol attı. Dün de golleri kadar değerli. Aslında hep ben Cornelius örneği veriyorum. Sistemi işleten bir forvet olacak. Oradaki hücum presi, baskısı, hem Kerem hem Emre Akbaba o topları anında aktarması, bu önemli. Sakatlığına kadar Dubois'u çok beğendim. Dubois çıktıktan sonra Galatasaray baskı yedi.
Hı hı.
İlk yarının son on beş dakikası Fiorentina'dan ee, ve Antalyaspor maçını kaçırma ihtimali var. Onu söyleyeyim, bir üzücü haberle başlıyor olacağız şimdi programa.
Hı hı.
Omar oynayacak ama mecburen, ama uzun vadede Galatasaray'ın
Ne zaman belli olur tamamen? M R'ı çekilmesi var.
M R'ı bugün çekilecek.
Hı.
Yarın durum belli olacak ama hani bu tarz adale çekmeleri ben zannetmiyorum Neslihan hemen böyle toparlansın.
Hı.
Belli ki bir şey görüp oyuna devam etmedi ama çok uzun süreli olması da değil.
Evet.
Hani muhtemelen Antalyaspor maçını kaçırır gibi geliyor bana. Sergio Oliveira'yı henüz yorumlamıyorum. Onun olabildiğince ki bu pazar günü izleyeceğiz. Mit şöyle bir izlememiz gerek.
Ki zaten Galatasaray'ın Midtsjö transferinde ısrarcı olmasının sebebi bu. Yoksa Az Yalk var, ön elemede oynatmak istedi onu Dundee United maçlarında. Galatasaray tarafı oyuncuyla anlaşıp dün akşam getirdi. Bugün de biz bu programı yaparken sağlık kontrolünden geçti. Muhtemelen akşam transferi açıklanır. Salı ya da çarşamba takılma idmanlara başlar. Pazarda Antalyaspor maçı direkt ilk on bir başlamasını bekliyorum. Geçen sezonki başarısızlığı çoğumuz e, Taylan Berkan Cicaldau üçlüsünü okuduk.
Orta saha kurgusuna, evet.
E şimdi Antalyaspor maçını örnek veriyorum. Midtsjö, Sergio Oliveira, Emre Akbaba olacak. sekiz Eylül'de konuştuğumuzda bu orta sahada Sergio Oliveira'nın yanındaki ve önündeki ve arkasındaki isimler değişebilir. Yani Galatasaray Midtsjö transferiyle orta saha transferi bitmiyor, onu söyleyelim. Muhakkak defansif bir orta saha alınacak. Artı bir on numara alınacak. Birazdan onlardan bahsederiz.
Hı hı.
Hazırlık maçları ile ilgili, hazırlık kampı ile ilgili şu bilgiyi vereyim. Net bir istihbarattır. Muslera çok iyi hazırlanmış. Bu bence önemli.
Hmm.
Program öncesi de ekip arkadaşımız Mert'e söyledim. Çok net bilgi. Rennes Muslera'ya teklif yapmış. yüzde yüz doğru.
Hmm.
Ben de ilk baş böyle çok oturtamadım. Hani sonuçta otuz altı yaşındaki bir kaleci Galatasaray'dan iyi kontrol ediyor ama Rennes çok ciddi bir teklif yapmış. Muslera kabul etmemiş. Benim anladığım şu, kafasında Dünya Kupası'na fit gitmek var. Artık belki de son Dünya Kupası olacak. Ve çok iyi hazırlandığı bilgisini aldım. Cicaldau iyi değil. Kamptan hani çok da toz pembe tablo çizmeyelim. Hani bazı oyuncuları iyi, bazıları kötü. Mesela Omar da çok aman aman Okan Hoca'nın sisteminde olacak gibi değil. Gençlerden hep Hamza Akman'ı konuştuk. Bir isim daha ekliyorum oraya. Metehan Baltacı. Geçen sene İskenderun'la Riekerink'in danışmanlığını yaptığı kulüptü. Orada stoper oynamıştı. Benim anladığım sanki dördüncü stoper olarak kadroda olacak diyelim. Onun dışı yüzde yüz hazır bir Galatasaray diyemeyiz. Çünkü eklemeler olacak. Bahsettiğim altı on numara transfer ama geçen sezondan farklı bir Galatasaray nasıl olacak?
Evet, tabii ki.
Nelsson, Van Aanholt, Kerem dışında hep yeni oyunculardan kurulu.
Hı hı.
Kerem dışında başka hücum opsiyonları olan da bir Galatasaray işte. Yunus geldi, Emre Akbaba döndü. Ee, yine Seferovic orada çok net e, dominant bir forvet olacak diyelim ve son eklemi de Nelsson'la ilgili yapayım. Nelsson'a transfer teklifleri geldiği doğru Neslihan. Bunun sebebini şöyle irdeleyeyim. Şu an istenen seviye değil. Bunu biraz kafa karışıklığı olarak yorumlayabiliriz.
Hmm.
Marka kendisi bastırdı gitmek için, isteyen kulüp Sevilla'ydı. Yani Marca'yı gönderen Galatasaray Nelsson'u öyle ilk teklife serbest kalma maddesi yirmi yirmi beş milyon euro ama hani o teklif on beş milyon euro olmadığı müddetçe değerlendirmez. E şu aşamada öyle bir teklif yok Nelsson'a.
Hı hı.
O yüzden böyle bir şu an yüzde yüzüyle başlayamadı diyeyim. İstersen transferlere geçelim.
Transferlere geçelim ama onun öncesinde aslında e, Midtsjö ile ilgili e, senin fikirlerini de merak ediyorum. Yani oyuna e, ne tarz bir katkı sağlayacak onu merak ediyorum. Çünkü dün e, Okan Buruk'un da maçın ardından açıklamaları oldu Midtsjö ile ilgili. Özellikle E, top hem toplu alanda hem de topsuz alanda e, yetenekleri olan bir e, oyuncu olduğunu belirtti ki geçtiğimiz sezon oldukça da fazla e, maçta e, görev almış. Bu da tabii ki performansı yüksek bir şekilde geleceğini gösteriyor bizlere. Sence e, nasıl olacak oradaki kurgu?
Okan Hoca bu transferi istiyor, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Sergio Oliveira scout ekibin önerisiydi. Yani işte artık geçen sene çaylak kalmış bir orta saha vardı bakarsak. Cicaldau, Berkan Taylan oraya daha böyle kariyerli, C V'si yüksek, işte kaptanlık yapmış Porto'da. Şampiyonlar Ligi'nde gayet başarılı, o seviyeleri görmüş bir oyuncuydu. Midtsjö transferi senin demin vurguladığın kısım önemli. kırk maç ki baktım üç sezondur kırk maçın altına düşmüyor. otuz sekiz otuz dokuz yani maç ortalaması çünkü çok kolay maç kaçıran bir oyuncu değil.
Hı hı.
Oyuncu özelliği olarak da bana çok Crespo izlenim veriyor. Yani Fenerbahçe'de Crespo'yu aldığında altı numara olarak almadı.
Hı. Evet.
sekiz numara aldı. Oyun formasyonu İsmail Kartal'la birlikte ideal altı numaraya döndü. Galatasaray tarafı da bence burada Belhanda bence hep bir örnektir. Sneijder'in on numarasını giydi, onun gölgesinde kaldı. Midtsjö'yü olabildiğince altı numara olarak lanse etmediler. Çünkü taraftarın şu an en büyük beklentisi altı numara transferinin ama ben şöyle net söyleyeyim. altı numara takviyesi ya da şöyle özetleyelim. Defansif orta saha takviyesi gelene kadar Midtsjö Galatasaray'ın altı numarası olacak. Yani Midtsjö, Sergio Oliveira, Emre Akbabalı düzende oradaki savunma önü oyuncusu Midtsjö olacak ve dediğim gibi geldiği gibi oynamaya başlayacak.
Hı hı.
Zaten Okan Hoca da transferde en büyük endişesi bu saatten sonra kamp görmemiş bir oyuncu alırsak bir de onun takımla.
Evet.
Avusturya kampının şu özelliğini belirteyim Neslihan. Teknik taktikten ziyade olabildiğince fiziksel yükleme ağırlıklı.
Hı.
Geçen sezon bu anlamda Okan Hoca'nın tespiti takımı iyi görmüyor. Hep buna kafa yordu diyebiliriz ve hazırlık maçlarının olduğu günler bile bazen idman yaptırdı. Hani o yüzden hazırlık maçlarının hani yüzde yüzünü görmedik e, takımın, öyle söyleyelim.
Hı hı.
Midtsjö de bu sistemin şu aşamada anahtar oyuncusu olacak diyeyim. Biraz ben yönetimde Okan Hoca'da bir strateji güttü. Olabildiğince oyuncu altı numara lanse etmeliler. Evet, orta saha oyuncusu ama şu aşamada daha çok defansif yük alacak.
Peki şimdi e, transferlere geçelim. Tabii ki merak edilen isimlerden bir tanesi Evander.
Doğru.
E, bu isim için pazarlıklar sürüyor. Şöyle genel bir bilgi alalım senden Evander transferiyle ilgili.
Şimdi yetki genel kurulu çok <clears throat> olumlu geçti Dursun Özbek adına. İstediği yedi yetkiyi fire vermeden ve bayağı oy farklılığıyla, oy çokluğu, neredeyse bazı maddeler oy birliğiyle alınacaktı. Daha önünü görecek şimdi projeler anlamında ciddi bir ada, Kemerburgaz, yani işin sağ dışı kısmını halletmeye başladı Dursun Özbek. Doğal olarak bunun bir sağ içine yansıması olacak diyorum ve ben şu ana kadarki transferleri hep üç milyon euro bandında bonservis olarak bakarsak Sergio Oliveira, Abdülkerim, Midtsjö, Dubois daha da düşük rakama hatta artık yüksek rakamlara çıkacaklar ve o rakam kim için olacak?
Evet, evet.
Net şekilde açıklayalım. Evander için olacak.
Evander için.
Nedeni de şu, Midtjylland on milyon euro değer biçti. En son aşamada sekiz milyon euroya indi. Galatasaray tarafı da önce kiralama teklifi direkt reddedildiği için dört beş milyon eurolarla pazarlığa başladı. Son çıktıkları rakam altı milyon euro.
altı milyon euro.
Şu an iki milyon euro fark var. Galatasaray ne yapar bu hafta? <clears throat> O iki milyon euroyu ya bonuslarla telafi etmeye çalışacak ya da çıkacak.
E şunu biliyoruz, e, Evander beş yüz bin euro kazanıyor e, Midtjylland'da. Galatasaray'la bir bir buçuk milyon euro arasında bir e, rakamda bir dört yıllık prensip anlaşması var. Oyuncu Galatasaray'ı istiyor.
Hı hı.
Sağlık durumu böyle bir endişeli, o taraf çok didiklendi, o konuda bir sıkıntı yok. Ben doğru, oyuncunun talipleri var.
Bir yandan P S V ve Porto da istiyor. Hı hı.
Ama şu an için masadaki en güçlü takım, tarafın hem bonservis hem oyuncu tarafında Galatasaray olduğunu söyleyeyim.
Galatasaray.
Ben e, dünkü yetki genel kurulunu önemsiyorum. Oradaki o sonuç Galatasaray'ın şu an transferde daha böyle cüretkar davranacağını düşünüyorum bazı bölgelerde. İşte o bölgelerden biri on numara, biri altı numara.
on numara.
E, on numarada da açık söyleyeyim, şu aşamada Evander dışında başka isim bilmiyorum. Yani Amine Harit çok konuşuldu Schalke'nin ama oyuncunun hem inişli çıkışlı performansı hem yüksek yıllık ücret talebi.
Hı hı.
E, transferlerin sonuçta bir paket halinde yaklaşıyorsunuz. Evander'in yıllık ücreti daha düşük. Diğer on numaralar Joao Pedro Fenerbahçe'ye giden, yine keza Harit için. E bunlarla kıyasladığımızda Evander daha düşük maliyet ama daha yüksek bonservis. E yirmi dört yaşında bir oyuncu. Brezilyalı olup bir kuzey ülkesinde e, yapması önemli yani. Ben Badou Ndiaye'yi de hatırlıyorum, böyle Norveç'ten gelip Osmanlıspor'da fark yaratıp Galatasaray'ın transfer rekorunu kırmıştı. Profil olarak da ben Galatasaray'a uygun bir isim olarak görüyorum. Okan Hoca'nın istediğini de biliyorum. Bu haftaki mesai bence Evander'de olacak. Yani Ali Akman'a çok değinmiyorum. Geçen program konuşmuştuk.
Geçen program konuştuk, evet.
O çünkü çok ana parça olmayacak.
Evet. E, gündeme gelen bir diğer isim de e, Diawara. Bununla ilgili de çok fazla haber gördüm ki izleyicilerin de çok merak ettiği bir e, konu.
Doğru.
Onunla ilgili de o yüzden sormak istiyorum Mehmet.
Ben Diawara transferiyle ilgili şu istihbarata sahip oldum. Neslihan, Galatasaray istese bitirebilir. Yani şimdi Galatasaray birçok altı numara yazıldı çizildi. Açalım İdris Ege'ye, sanki son haberler İngiltere Everton'a dönecek gibi ki oyuncu İtalya'dan isteyen takımlar da vardı.
Evet.
Paris Saint-Germain'deki net ücreti dört nokta iki milyon euroydu. Yine Real Betis'ten William Carvalho, Tottenham'dan Ndombele, hep bu isimler yüksek maliyetli, yüksek profilli isimler ama demin saydığım Diawara ismi ben sorumda Galatasaray isterse bu transferi hemen bitirir dediler.
Hı hı.
Benim anladığım şu an son seçenek gibi. Ben Galatasaray'ın hala e, Midtsjø'dan daha defansif bir orta saha alacağını biliyorum ve o isim açıkça söyleyeyim Real Betis'ten William Carvalho, Tottenham Ndombele gibi.
Hı.
Bu isimleri de muhtemelen Eylül'ün ilk haftasını bekleriz. Bunun nedenini şöyle izah edeyim. İngiltere ve İspanya transfer tahtası bir Eylül'de kapanacak.
Hı hı.
Galatasaray'ın sekiz Eylül'e kadar zamanı var ve bu oyuncular kulüp bulamadıkları takdirde hem Tottenham'a hem Real Betis hem de oyunculara istediğiniz mali şartları daha kolay kabul ettirirsiniz. Yani Ndombele ya da William Carvalho zaten Galatasaray'a gelirse şu an Galatasaray'ın yaptığı altı transferin en maliyetlisi olacak. Bu yüzden de bu transferlerin bu kadar geciktiğini düşünüyorum açıkçası. Çok Diawara'yı o denkleme e, koymuyorum.
Koyamadın. Peki bunu evet ilerleyen haftalarda dediğin isimlerin olması daha yüksek ihtimal diye görüyorsun.
E, Mehmet, Forvet bölgesi için de tabii ki arayışlar sürüyor.
Tabii konuşalım.
Onu da konuşalım. E, yine gündeme gelen isimlerden bir tanesi Edinson Cavani. E, onunla ilgili bir bilgin var mı?
Ben şu aşamada birinci forvet Seferovic gözüyle bakıyorum.
Hı hı.
İki Gomis ve Gomis'in bir milyon yedi yüz elli milyon kontratından çıkamazsınız bir. Bir de hani reklamı da yapayım. Ben röportaj yaptığım için onu da gözlemledim. Gomis gayet Galatasaray'da kalacakmış gibi kariyer planı ve Okan Hoca ile özel bir ilişkisi var yani. Galatasaray hocası olmasından çok önce Başakşehir'i şampiyon yaptığı zaman bile telefonla konuşup tebrik. Muhtemelen oğlu hayranıydı Gomis'in diye düşünüyorum.
<laughs> Olabilir, evet.
Oradan bir iletişim kurdular. Al Hilal'de oynadığı dönemden beri bir ilişkisi var.
Hı hı.
Ve Ali Akman bana en mantıklı gelen seçenek şu aşamada. Ali Akman da Galatasaray'ın kendisini istemesi kadar o da Galatasaray istiyor. Sebebi Halil Dervişoğlu gibi Galatasaray'a gelirsem hani böyle biraz kendimi göstereyim, A milli takıma kendimi atarım düşüncesinde.
Hı
Ama tabii kontratında bakalım bir garanti oynama maddesi olacak mı? Opsiyon olacak mı? Hani Frankfurt tarafı muhtemelen oynama maddesi oynat, e, koydurmak ister.
hı.
Galatasaray satın alma opsiyonu koydurmak ister. Ama ben bu hafta hani e, net adımın Ali Akman olmasını bekliyorum. Sonraki hamlede artık hani işin e, sükseli transfer e, bazında Evander. Onun sonrası artık bir defansif orta saha bekliyorum. Cavani'yi sordum. Cavani de aynı Sörloth gibi bana ismi gelmeyen bir isim ve çok yüksek profil.
Hı.
Ben şu aşamada Seferovic'i gölgede bırakacak bir golcü alınacağını düşünmüyorum. Ha şu olur, Galatasaray'ın sonuçta sekiz Eylül'e kadar zamanı var ve sıkı fikstürle başlıyor işte. Antalya, Giresun, Ümraniye, Trabzon. Bu dört maçta bakarsın olumsuz sonuçlar olur. Ondan sonra hani Forvet'te de belki daha böyle agresif davranırsın. Diğer bölgelerde de ama şu aşamada ben e, bir sonraki forvet hamlesinin Ali Akman olmasını bekliyorum.
Sen e, Gomis'in ikinci forvet olacağını mı düşünüyorsun?
Ali Akman gelirse evet. Yani ben çok Ali Akman'ı ki Ali Akman'ın gelmesini de bekliyorum.
Hı.
Orada sanki hani bir Seferovic, iki Gomis, üç Ali Akman olur. Böyle bir başlangıç planlanıyor gibi geliyor bana.
Bir isim daha var forvetle ilgili. O da ilgimi çekti, o yüzden sormak istiyorum.
Arnautovic mi?
Frey.
Frey. Kim Frey?
Bayağı bizim bizim Fenerbahçeli Frey.
Fenerbahçeli Frey.
<laughs>
<laughs> Aa, hiç duymadım bana. Ben zannetmiyorum ya Frey. İlk senden duydum.
Hmm.
İlk senden duydum. Yani bu arada Frey bence Anadolu takımları için çok ideal. Biraz Fenerbahçe'de fazla karikatürize edildi.
Hmm.
İşin çok takım savunma kısmına yardım eder ama hiç duymadım açık söyleyeyim. Bana çok sürpriz olur.
Hmm.
Ve çok yani şu ana kadarki kazandığı krediyi kaybeder Galatasaray yönetimi.
Öyle mi diyorsun?
Öyle. Yoksa beni trollüyor musunuz? Bak hakikaten inanmadım.
Yok yok, trollemiyorum gerçekten.
<laughs> Yok.
Vardı Mert, gördün mü sen de? Evet vardı.
Ben açık söyleyeyim Ali Akman'ı bekliyorum. Hatta yani şu an Galatasaray'ın totalde beş transferi vardı.
Ali Akman
Midtsjö şöyle altı oldu. yedi Ali Akman olur. sekiz Evander'i bekliyorum. dokuz on Yani muhakkak bir defansif orta saha olacak, forvet olacak ama ben şu aşamada Seferovic, Gomis, Ali Akman denklemini çıkartacak bir forvet görmüyorum. Hani onu Cavani'de o denkleme koyamam. Cavani zaten onların çok üstünde bir oyuncu kariyer olarak. Fred'de daha düşük profil, onu da çok koymuyorum.
Sence Galatasaray şu anki mevcut kadroyla daha transferler gelmeden lige başlasa e, iyi devam eder mi?
Zor soru ama hissiyatımı söyleyeyim. Ben Antalya'da bir galibiyet bekliyorum ve Antalyaspor çok korkutuyor doğal olarak rakipleri. Nuri Şahin çok orada iyi hocalık yaptı. Güçle kaybetmediler işte. Fernando'yu tuttular. O, o, tutabildikleri oyuncuları tutup bazı oyuncuları transfer ettiler. Başlangıç çok önemli Neslihan ve bu sefer lige başlangıç neden önemli?
Evet.
on dördüncü haftada yanlışım yoksa Dünya Kupası için ara verilecek.
Tabii.
Yani arada artık bir normalde bilirsin lige iyi başladığın zaman her zaman ondan sonra bir düşüşe geçerdin ki Tudor'un Galatasaray kariyeri bitti bu yüzden. Ama on dörde kadar iyi gidersen o arada bir de dinlenme fırsatı bulup bir de ara transfer yaparsın. Galatasaray'ın sıkıntısı zor bir fikstürle başlıyor. İlk dokuz maçın altısı deplasman.
Hı hı.
Ee, Antalya dışında Trabzon deplasmanı var, Adana Demir deplasmanı, hep bunlar kağıt üzerinde zor deplasmanlar.
Ve zor deplasmanlar.
Ne kadar iyi başlarsa o kadar kar, çünkü sadece ligde mücadele edecek bir Galatasaray var. Fenerbahçe'nin ve Trabzonspor'u üç günde bir maç maratonu bekliyor.
Tabii ki. Bu açıdan avantajlı Galatasaray.
Ben karamsar değilim. Okan Hoca'nın doğru tercih olduğunu da düşünüyorum ama çok toz pembe tabloyu da şöyle çizmiyorum. Bu tarz kadroyu değiştirdiğinizde bir anda uyum sağlanmıyor işte. Evet, o yüzden de belki transfer dikkat edersek hep yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz yaş aralığı işte Seferovic'in, Oliveira'nın, Midtsjø'nun yaşları bakarsak.
Daha tecrübeli isimler.
Abdülkerim'den olabildiğince bu takımı biz toparlayalım. İşte Kerem'e, Yunus'a abilik etsinler mantığıyla bir takım kuruldu.
Hı hı, hı hı.
İyi başlamak çok önemli. Yani o sinerjiyi yaratırsa Galatasaray bence sezonun sürprizine imza atar.
Devamı gelir.
Çünkü ciddi bir umutsuzluk hakimdi. Gelinen noktada ben kendi adıma artık e, tebrik ediyorum Dursun Özbek yönetimini. Ada konusu, Kemerburgaz konusu, yetkiler konusu bir camiada şu an bir çatlak seslerin azaldığını görüyorum.
Tabii.
O iş bir de saha içine yansırsa.
Ve bir birlik oldu. Bu <clears throat> ister istemez takıma da yansıyor tabii ki.
Galatasaray'ın bence bütün şampiyonlukların şifresidir bu birlik. Hani belki çok klişe geliyor ama Galatasaray hakikaten e, dışarıdan çok içerisiyle uğraşan bir kulüp Galatasaray bakarsın.
Yok, doğru. Hı hı.
İşte en olmadık zamanlarda hoca değişiklikleri olur, yönetim değişir, başkan değişir. Şu aşamada ihtiyaç olan bu huzur ortamıydı. Yani bu kadar kaotik yapıdan da ben geçen sene hep bunu ifade ettim. Başarı çıkmaz. Hani bazen biz Galatasaray kaoslardan besleniyor diyorduk ama onun hani baremi bir ise beş olmamalıydı.
Besleniyor diyoruz, evet.
Geçen sene her anlamda hem saha içi hem saha dışında çok sıkıntılı bir e, kulüp vardı.
Tabii.
Şu an biraz daha işlerin yoluna girdiğini düşünüyorum ama şöyle toz, çok toz pembe tablo çizmiyorum. Bu kadar yeni oyuncunun uyumu kolay değil işte. Burada biraz Okan Hoca'nın mahareti, yeni transferlerin hemen geldiği gibi katkı vermesi. Mesela benim şu an en memnun olduğum transfer Dubois'ydı. Onun sakatlığı bence kötü oldu Fiorentina maçında ne olursa olsun.
Evet.
Çünkü Omar'la arasında çok siklet farkı var. Öyle söyleyeyim. Ama hani ben kendi adıma Galatasaray'ı takip eden biri olarak umutluyum. Bakalım neler getirecek bize sezon.
Çok teşekkür ederim Mehmet. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Ben teşekkür ederim Neslihan. Bakalım haftaya ilk maç Antalya'da maçı yerine takip edeceğim.
Gece döneceğim ve pazartesi öğlen burada maçı muhtemelen transferleri de konuşuruz.
Buradayız.
Çünkü ben Galatasaray'ın e, ligin her haftasında transfer yapmasını bekliyorum.
Tabii ki.
Yani şu sayıyı özetleyelim tekrar.
Hı hı.
Midtsjö ile altı oldu. Ali Akman'la yedi olmasını bekliyorum ama Evander'i, ön libero transferini muhtemelen haftaya seninle daha net konuşuruz diyeyim.
Peki, çok teşekkür ederim tekrardan. Mehmet Özcan'la Yüz Yüze'nin bu haftada sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.